Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Nurettin Yıldız, ben diyorsun ki mürit toplayıp kendime taptırır gibi taptırmadım. Yani halka, avama, insanlara, ilim öğrenmeye, hakikati öğrenmeye talep eden insanlara ihanet etmedim. Bak çocuk, sen ihanetin büyüğünü hani tanıyacak ilk kişilerden birisin sen Mehdi'yi. İhanetin büyüğünü insanlara Mehdi'yi tanıtmamakla, kabul etmemekle, ona biat etmemekle yaparsın. Niye? Sen öyle kurtulmazsın. Tapanlar var. Tapanlara da siz alimleri ilah ittihad ettiniz diyemiyorsun. Ben diyorum. Ben diyorum ki bundan önce putlar dışarıdaydı, maddeydi, çinkoydu, bakırdı, taştı, topraktı, bronzdu. Şimdi putlar kalplerde, gönüllerde, beyinlerde. Ben onları kırmadan bana geleni ben kabul etmiyorum. Benim derdim kendime kılavuzlamak değil. Benim derdim insanları içinde, kalbinde, beyninde, gönlünde hiçbir şey olmadan letaifine, sırrına Allah'ı yerleştirmek. Başka bir şey değil. Sen bunu yapmıyorsun. Yaptığını zannediyorsun. Öbürküleri boş veriyorsun. En doğru benim diyorsun yani. O zaman karşı çıkacaksın hepsine. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlının sahibidir.